Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan buradayım, yani videoyu çekiyoruz artık. Uzun süre oldu video çekmediğim. Neyse başlayalım. Hiç boş verin, konuşmayla yapmaya gerek yok konuşmaya. Ee, başla, boş ver. Evet arkadaşlar, kanalın ismini değiştirdim bu arada. Telefonu da değiştirdim. Artık eski kasa kasa oynadığım oyunları izlemek zorunda kalmayacaksınız. Video yani kanal aktif gözüksün diye bir atayım dedim video zaten. E S E S artık sıkıldım. Ben, ben sıkıldım lan E S atmaktan. Siz izlemekten sıkılmadıysanız orasını bilemem ama bilmiyorum. Başka bir oyun bulmamız lazım acilen. Hızlıca bir oynayalım, sonra biraz geziniriz şeylerde. Yani dediğim gibi arkadaşlar, oyun önerilerinizi yapın. Beraber oynamak istediğiniz oyunlar varsa yani bir ortak bir oyunda karar verelim, oynayalım beraber. Yoksa böyle giderse kimse zevk alamaz. Bakalım nerede üstte. Hani ben de tamam sizler için güzel videolar çekmeye çalışıyorum ama bilmem, olmuyor. Farecikler. Ne kadar tam buraya gelmiyor. Lan hiç kese yok mu ya? Belki arkadaşlar yakında internet kafeye gider, oradan da oyun videoları çekip atabilirim. Bilgisayardan istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın yorumlara. Lan orada el vardı sanki. Bence çıkalım artık buradan. Bu ne? Bir işe yaramıyor. Canavar nerede? Merdivene geliyor. Çok kötü. İş çok güzel. Ananı sikim geliyor. üç saat burada bekle. Git artık. Neredesin? Burada. Tam önümde. Çok güzel kaçtık. Gözü de alalım.
Kağıt falan var. Bunlar boş. Ver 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 ver. Aşağı mı iniyor? Aynen aşağı indi. Hadi lan iki tane şey vereceksin ya. Lan kese hiç mi olmadı lan? Oğlum bak her buraya ne zaman gelsem ekran kayıyor burada. Önceki videolara da bakın hep aynısı oluyor. Bura teleport muydu ya? Yok. Kitap, göz, kese kağıdı. Arkadaşlar kendime bilgisayar dizeceğim. Ve size daha güzel videolar atacağım oradan. Söz veriyorum. Ama bu belki bir iki sene sürebilir çünkü para yok. Maalesef. En alt katta. Şuradan. Çıkış neredeydi ya? Gerçi teleport vardı. Ben niye gitmedim ki oraya? Koş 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 koş. Ve hop bitti lan. Ha, bitirdik arkadaşlar. Final varmış. Final aç. Yok.